Günaydın. Haydi güne başlayalım. Bakayım saat kaçmış. Oo, iyi. Saat 10. Bir gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Suyumu açayım. Yıkadım. Dişlerimi fırçalayayım. Diş fırçamı alayım. Şöyle diş macunuma sıkayım. Ve dişlerimi fırçalayayım. Tamam, şimdi lavabomu yapayım. Sifonuma basayım. Ve üstümü değiştirmeye gideyim. Göz bandımı çıkartayım, dolabıma koyayım. Ve bir tulum giymek istiyorum. Tulum giyineceğim. Tulumum. Şimdi kahvaltımı yapayım. Bir yumurta. Şöyle koyalım. Yumurtamızı kıralım. Yumurtamız pişerken biz de o sırada tabağımızı şuraya koyalım. Sütümüzü alalım. Yumurtamız pişti. Tabağımızı alalım. Sütümüzü, yumurtamızı alıp güzel bir yiyecekler yiyelim. Şöyle koyayım. Şimdi yiyebilirim. Nam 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 nam. Şimdi bunları geri mutfağa koyalım. Yumurtamız, sütümüz, tabağımız ve tavamız. Birazcık içeride oturayım. Çiçeklerime bakayım. Tabii kaktüse dokunamam. Yoksa elim kanar. Sallanıyor, bu çok güzel. Birazcık kahve içeceğim. Kendi canavar heykelimle biraz oynamak istiyorum. Ama düşürüp kırmayayım da bu oyuncak değil. Süsüm çok güzel. Krem süreceğim.
Kremimi sürdüm. Biraz oyun oynayayım bilgisayarımda. Çok güzel oyunlar var. Ama çok fazla bakmamalıyım. Yoksa zararlı. Tablom çok güzel. Ay, bunu geri koyayım. Yoksa düşebilir. Yamuk durmasın. Tavşanıma popitimle biraz oynamak istiyorum. Popitimi biraz patlatayım şurada. Şunu şuraya koyayım. Tırmanalım. Hadi tavşancık, ilk önce sen kay. Şurada bırakayım. Hop, kaydı tavşanım. Şimdi sıra bende. Hop, kaydım. Tavşanımı da alayım, şöyle yerine koyayım. Birazcık sallanmak istiyorum. Ah, saat 10 olmuş. Üstümü giyineyim. Banyomu yapayım. Dişlerimi fırçalayayım ve yatağıma gideyim. İlk önce banyomu yapayım. Ondan sonra üstümü giyinirim. Aa, arka bornozumu alayım şöyle. Şöyle gireyim. Bir güzel yıkanayım. Sabah banyo yapmak pek hoşuma gitmiyor. Çünkü akşam banyo yapıp yatmak bana daha güzel geliyor. Şampuanımı döktüm. Birazcık lifleneyim. Şimdi bornozumu giyineyim. Ve saçımı kurutayım. Bornozumu biraz düz giyeyim. <laughs> Tamam, biraz kurudum. Şimdi pijamalarımı giyinip atmalıyım. Çünkü saat 10'da yatmamız lazımdı. Şimdi dişlerimi fırçalayayım. Günde 2 kez dişlerinizi fırçalamalısınız. Fırçaladım. Lavabomu da yapayım. Ve şimdi yatağa gideyim. Kapattım. Herkese iyi geceler.